Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosu ile karşınızdayım. Sabah video attım arkadaşlar, dedim ki otuz iki bin üzerinde dört saat kapatırsa yükseliş beklerim. Ve otuz iki bin üzerinde dört saat kapattıktan sonra çok güzel yükseliş geldi. Yani arkadaşlar otuz üç bin sekiz yüzlerden almıştım biliyorsunuz. otuz üç bin yedi yüzden nakite geçtim ben. Yani neredeyse kafa kafaya çıktım. Bütün bu düşüşlerde panik satışı yapmadım. Hatta otuz iki bin dolarlara geldiğinde buradan alınır bile dedim. Ve gece kötü kötü yorumlar geldi. Zarar ettirdin bize falan diye. Arkadaşlar bakın kârdasınız. Dileyen satabilir. Yani zarar ettirmedik arkadaşlar. Bu konuya da detaylıca sabahki videomda değindim zaten. Şimdi arkadaşlar Bitcoin karışık. Yani belki bu dirence gidip oradan satış yeme ihtimali var. Bunu bilmiyoruz. Hani ben sular durulana kadar nakitte beklemeyi uygun görüyorum. Yorumlarınızı okudum. Yani yüzlerce yorum gördüm ki aldığımı sattığımı paylaşmamı istiyorsunuz benden. Yani bu kadar büyük kitleyi kırmak istemiyorum. Aldığımı sattığımı paylaşmaya devam edeceğim. Ama arkadaşlar bir şartım var. Ben alıyorsam al sinyali değildir. Yani kesin yükselecek anlamı çıkmasın veya satıyorsam da kesin düşecek anlamı çıkmasın bundan. Hani analizler on numara beş yıldız ama trade yaparken psikoloji devreye giriyor arkadaşlar. Orada biraz farklı hareket edebiliyorum trade yaparken. Ama analizleri yaparken orada problem yok. Şimdi arkadaşlar otuz dört binlere gitti diyelim. Gider mi? Gitme potansiyeli var. Ama arkadaşlar şöyle bir detay var. Bir günlüğe alayım ben grafiğimizi. Çizgileri kaldırayım. Hareketli ortalamaları açayım. Bakın arkadaşlar. M A yirmi bir o da otuz dört bin elli seviyelerinde. Yani ben bekliyorum arkadaşlar. Bu M A yirmi biri kıracak mı kırmayacak mı? Kırarsa diğer gün üzerinde tutunursa ve M A on üzerinde çıkarsa o zaman birazcık olumluya dönerim. Ama bu saatten sonra kırk bin yedi yüz üstünde günlük kapanış görmedikçe ben Bitcoin almam arkadaşlar. Şu an yani nasıl diyeyim, ben en son aldığımda bu sarı ortalama kırılmamıştı arkadaşlar. O yüzden düşüşlerden alıp yükselince satmayı planlıyordum. Ama dünkü düşüşle bu sarı ortalamanın altında kapattık. Alçalan dip teyit edildi. Bakın düne kadar alçalan dip yoktu. Yükselen, e, alçalan tepe vardı. Ve arkadaşlar yükselen dip vardı. Yani şuradaki dipleri örnek vereyim size. Ama bugün alçalan da dip yaptık. Yani gece kapanışında. O yüzden arkadaşlar ben bu tepe kırılmadıkça, kırk bin yedi yüz üstünde gün kapatmadıkça Bitcoin almayı düşünmüyorum. Bunu duyurmuş olalım buradan. Dediğim gibi kırk bin bölgesine gelirse ya buralardan ya oralardan bir dönüş ihtimali var arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Yani şöyle geçmişe biraz inelim.
Şöyle on dört bin dolarlara bir gidelim arkadaşlar. Orada da bir tepe yapılmıştı iki bin on dokuz yılında. Ondan sonra da bir ayı piyasası girmişti. Neresiydi orası? Bakın arkadaşlar burada. Mesela M A yirmi biri ilk kez burada kırıyor ve sert düşüyor. Aynı geceki gibi. M A yüzden M A elli beşten destek alıyor. Ondan sonra arkadaşlar bir M A yirmi bire gidiyor. Şöyle iğne uçlarıyla göstereyim. Bu sarı ortalamaya bakın. Ondan sonra tekrar oradan satış yiyor. Yani arkadaşlar M A yirmi bir kırıldıktan sonra desteğimiz tekrardan M A yirmi bir oluyor. Düşüyor, tekrar deniyor, bir daha düşüyor vesaire. Buralarda üzerine çıkınca tekrar yükselişe geçiyor. Şimdi arkadaşlar günümüze gelelim. M A yirmi bire yaklaştık. Oralardan satış yeme ihtimali var. Ona göre pozisyon alın. Kararınızı da kendiniz verin arkadaşlar. Bunu duyurmak istedim. Yarın on numara beş yıldız bir videoyla tekrar karşınızdayım. Ve de arkadaşlar yarın bir, ta-, bir tane altcoin videosu çekeceğim. yedi tane altcoin analiz yapacağız. Bu videonun altına yorum yazıyorum. O yorumun altına isteklerinizi yazın lütfen. Yarın görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.